Herkese merhabalar. Yeni videomla tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir sürü takımız var. Bunları nereye koyacağımızı bilemiyoruz. Çekmecelerimize koyduğumuz zaman çok fazla birbirine dolaşıyorlar. Dolayısıyla bir yere gideceğimiz zaman bunları birbirinden ayıramıyoruz. Ben de bu problemi ortadan kaldırmanız için size bir fikir vereceğim. Malzemelerimi sayıyorum. Mukavva, karton, makas, kurşun kalem, fırça, akrilik boya, çay tabağı, yapıştırıcı, tuvalet kağıdı ruloları ve bant. Kartonumla rulolarıma kapaklar yapacağım. Hem mukavvaya daha kolay yapışması için hem de diğer taraftan bakıldığında estetik açıdan daha güzel görünmesi için yapıyorum bunu. Şimdi yapımına başlıyorum. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu şekilde 4 rulomun da kapaklarını takmış oldum. Şimdi bunları akrilik boyamla boyayacağım. Bakır bir akrilik boya kullanacağım. Çay tabağıma bir miktar döküyorum. Şimdi boyamaya başlıyorum. Boyama işlemim bitti. Kurumaya da bıraktım. Şimdi bunları bir mukavva parçasına yapıştıracağım. İstediğim bir şekilde kesiyorum bunu.
Şu şekilde kullanabilirsiniz. Kolyelerinizi, bilekliklerinizi bu şekilde takabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.